Günaydın, günaydın ve yirmi altı Eylül Terazi yeni ayından, pazartesi sabahından günaydın. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Bundan daha muhteşem nasıl olur? Birlikte başka başka neler mümkün? Yeryüzü ve gökyüzü. Bugün hangi sihir macera olabilirim? Bugün kimler bana katkı olabilir? Ben kimlere katkı olabilirim? Evren, elma dedim çık lütfen. Terazi deyince aklımıza uyum, denge, adalet ve ortak ilişkilerle ilgili e, durumlar söz konusu olduğunu hepimiz artık biliyoruz. Bu hafta yakın ilişkiler, özellikle bu ana kadar tohumunu attığımız her şeyin neticelenmesi için daha emin adımlarla başlayacağımız bir yolculuk olsun diliyorum. Unutmayın, hayat kırkından sonra değil, farkından sonra başlar ve fark ettiğimiz bir zamana yolculuk için güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.